Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada gübre görmek, berekete ve bolluğa işarettir. Rüya sahibinin planlarının ve hayallerinin gerçekleşeceğine işaret eder. Hatta eline beklediğinden daha fazlasının geçeceğini işarettir. Bu sayede mutlu olacağına ve rahatlayacağına işaret eden rüya, gelirinin artacağına dikkat çeker. Çevresine ve ailesine de yardım edeceğini işarettir. Üstelik onların da hayallerini gerçekleştirmesine yardım edeceğine ve çevresi tarafından sevileceğini işaret eder. Rüyada gübre görmek, rahat ve keyifli bir ömür geçireceğini işarettir. Rüyada hayvan pisliği görmek. Hayvan pisliği görmek iyi bir rüyadır. Dertlerin ve sıkıntıların son bulacağını işaret eder. Özellikle maddi sorunların son bulacağını işaret eden rüya, bolluk ve bereketin rüya sahibinin hayatının merkezinde olacağını işarettir. Bolluk, bereket, bol rızık, mal mülk ve yüksek geliri işaret eder. Rüyada gübre yemek. Gübre yediğini görmek, sıkıntılı işlere işaret eder. Rüya sahibinin bazı aldatmacalara dahil olacağına işarettir. Bu yüzden çevresi tarafından kınanacağına ve itibarsızlaşacağına işaret eder. Aynı zamanda herkesin rüya sahibine saygısını yitireceğine işaret eden rüya, zor günlerin rüya sahibini beklediğine dikkat çeker. Kul hakkı yiyeceğine ve insanların ahını alacağına delalet eder. Rüyada gübreye basmak. Gübreye bastığını görmek, çevresindeki çıkarcı insanlara işaret eder. Rüya sahibinin çevresinde bulunan insanların kişiye büyük zararlar verdiğine ve kişinin sırtından geçindiklerini işarettir. Küçük hesaplar içinde olan bu insanların rüya sahibinin parasından faydalanmak istediklerine delalet eder. Rüyada gübreli toprak görmek. Gübreli toprak görmek, ele geçecek yüksek kazancı işaret eder. Rüya sahibinin düzenli gelirinin olacağına ve rahatının artacağını işarettir. Sıkıntısız ve rahat bir hayatının olacağını işaret eden rüya, zor günler yaşamayacağına ve rahat bir geçimin olacağına dikkat çeker. Rüyada inek gübresi görmek. İnek gübresi görmek, haksız kazancı işaret eder. Rüya sahibinin birini dolandıracağına ve onun mallarına göz diktiğini işarettir. Haram mala ve gereksiz davranışlara işaret eder. Rüyada koyun gübresi görmek. Koyun gübresi görmek, doğru yoldan ayrılmaya işaret eder. Rüya sahibinin inançsız bir insan olacağını işarettir. Aynı zamanda yanlış yoldan gideceğine ve günah işleyeceğine işarettir. Rüya sahibinin başka insanların sırtından haram kazanç elde edeceğine de işaret eder.